Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz transfer panosu. Şu karşımızda görmüş olduğunuz pano transfer panosudur. 8 abonelik bir transfer panosu arkadaşlar. 8 daireye ait. Bugünkü bizim çalışmamız jeneratör bağlantısını yaptık. Şu an çekili kontaktöre şu görmüş olduğunuz her iki kontaktör bir daireye ait. Toplamda 8 tane dairemiz var. Şu an çekili olan kontaktörümüz jeneratör kontaktörüdür arkadaşlar. Elektrik kesik olduğundan dolayı şu an jeneratör çalışıyor. Bunun bağlantısından bahsedecek olursak arkadaşlar, şu sigortalar da jeneratörden gelen akım için koyulmuştur. Yani bir dairenin 20 amperden fazla akım çekmesini engellemek için bu 20 amperlik sigortalar koyulmuştur. Veyahut da oluşacak bir arızada elektrik kaçanda sigortanın atması, başka bir yere kablolara, tesisata zarar vermemesi için koyulmuştur arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz üsttekilerde yardımcı kontaklardır arkadaşlar. Bunların görevi ise kilitlemeyi sağlayabilmek için. Jeneratör bu kilitlemenin bağlantısı da arkadaşlar. Jeneratörün şu an çekmiş olduğu fazı jeneratör kontaktörünün girişinden aldık. Şebekenin yardımcı kontağının kapalı kontağından girdik. Kapalı kontağından çıktık bobine. Bunu girmemizin sebebi iki kontaktör aynı anda çekip fazlanın çakışmaması için arkadaşlar. Şu an bu şekilde şebeke geldiği zaman dahi şebekenin bobin ucu jeneratörün kontaktöründen yardımcı kontak şebekeni jeneratörün yardımcı kontağından girip çıktığı için şu an arkadaşlar o kapalı kontak açık kontak görevinde şu an arkadaşlar. Onun için elektrik geçirmez ve şebeke kontaktörü çekmez. Şebeke kontaktörünün çekmesi için arkadaşlar jeneratörün devreden çıkıp o şekilde devreden çıktığı zaman fazla girecek, çıkacak. Şebeke kontaktörünün bobinini arkadaşlar bu zaman da şebeke kontaktörü de çeker. Şimdi şunların bağlantısında ise şu görmüş olduğunuz alttakiler daireden gelen saatin çıkışı arkadaşlar. Saat çıkışı şebeke kontaktörünün girişine geliyor. Şu görmüş olduğunuz 3x6 antigron da ortak çıkış, daireye giden direktman ortak çıkış arkadaşlar. Şu iki kontaktörler arasında köprü var arkadaşlar. Şu üstteki de jeneratör.
Şebeke kontaktörü çektiği zaman şu kontaktör devre dışı oluyor arkadaşlar. Saatten gelen elektrik kontaktörün içinden, kontaklardan direkt devreye gidiyor ve saat çalışıyor. Jeneratörde ise bu kontaktör kapattığı zaman saat çıkışından elektrik daireye gitmiyor arkadaşlar. Çünkü kontaklar açık bir şekilde kalıyor. Bu şekilde jeneratörden geliyor. Kontaktör çektiği zaman kontaklardan direktman daireye gidiyor. Bu şekilde de saat çalışmamış oluyor arkadaşlar. Transfer panomuz bu şekilde. Değerli meslektaşlarıma şimdiden iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.